Günaydın arkadaşlar. Resmen kış geldi. Ya şimdi yeni işten çıktım. Gidelim bir kahve alalım. Karnım pek aç değil, bir kahve içsem kendime gelirim. Sonra bakalım bir spora falan gideriz belki bugün beraber. Yok böyle bir şey ya. Yani yukarıda levha var, tamam mı? Yazmışlar. Yani İngilizcesi söyleyeyim. Two egg and cheese on a bagel diyor. Yani ben de hani onu istediğimi belirtmek için two egg and cheese on a bagel dedim. Yani iki yumurta. Ya kadın şey anladı ya, iki tane anladı. <laughs> Bana iki tane verdi böyle. Ya bir tanesi elimizde patladı şimdi. Ne yapacağız bilmiyorum. <laughs> Ya ben de ayıp olmasın dedim şimdi ulan. Ama komik yani, 20 yıldır bu ülkedeyim arkadaşlar. Başarılı bir şekilde bir sandviç alamadım ya. Rezil kepaze oldum yani. Kendimi gerizekalı gibi hissediyorum. Neyse ya, ben bunun iki tanesini yerim, ne olacak. Ama şey diyor, gezen tavuk. Bu dedim chicken dedim travel yapıyor mu, geziyor mu dedim. Geziyor dedi. Sürekli seyahatteymiş. Evet arkadaşlar, gelmişken size bu arada gym'i biraz tanıtayım. Ortalık biraz sakinken burası soyunma odası. Buralar tuvalet. Şu zımbırtılardan var. Yani temiz. Tuvaletler. Burası duşlar. Sıcak su gayet güzel yani, şakır şakır. Burası sauna. Süper bir yer. Çok sıcak. O yüzden telefon zarar görebilir. O yüzden fazla durmayacağım ama felaket sıcak yani. Burada böyle yatıyorsunuz. Ortam böyle yani. Üst kata çıkıyoruz. Karşıda televizyon var. Kulaklığınızı falan buraya takıp zumba zumba falan o tarz yerlerin yapıldığı yerler. Böyle karşıda işte hoca oluyor. Hep beraber böyle grup şeklinde.
Ah, ShopRite'a gidiyorum arkadaşlar. Karnım acıktı. Ermeni küllüsü var. Hemen birkaç tane alalım. Bir tane de portakal alalım. Tanesi 1 dolarmış. Şöyle iri yarı bir şey seçelim. Ama ben inşallah tadı güzeldir. Yani görüntü olarak çok böyle tabii pek bir şey yok ama. Ya bir arkadaşı aradım. O da böyle silahlara falan meraklı bir arkadaş. Adanalı, silah sever, silahşör birisi yani. Dedim ne yapıyorsun? Dedi Paterson'a gidiyorum, yemek yiyeceğim. Lan dedim niye daha önce söylemedim? Benim de bir işim yok, atlar gelirdim falan. İki de sıkardık. Size de bir Paterson'ı göstereyim. Orada bir yemek yeriz beraber arkadaşlar. Ondan sonra da atışa gideceğiz. Aa! Adanalı bekle geliyorum. Arkadaş dediğim böyle olacak ya. Şimdi mesaj geldi. Kokoreççi açılmış Paterson'a. Gelirken yolda düşün diyor. Kokoreçe mi gidelim, dönere mi gidelim? Ya biraz değişmiş tabii. Yani önceden Paso Türktü, şimdi bayağı bir Arap. Yani <laughs> Suriyeliler burayı da basmış arkadaşlar. Baksana. Ha, bu mekanların çoğu Türktü yani, hatırlıyorum ben. Burada da Suriyeli krizi var yani. Türk mekanların çoğu artık yok. Şurada falan restoran vardı karşıda. Biliyorum yani. Mekana geldik, tam ölücü bir yere benziyor. Selamünaleyküm. Oo ya bu ev yemeği ya.
Abi döner yemeye geldik buraya.
Baba ben döneri geç ev yemeği ya.
İyi, istersen bunları da
Ben döner möner yemem abi. Çorba içerim, şey yerim ya. Sulu yemek yerim.
YouTube'a mı koyacağım bunu?
Manyak mıyım ben ya?
İyi o zaman.
Kuru yerim pilav yerim abi. Ne iş?
Öyle mi? Ben yeni yedim abi vallahi.
Ne, sen yedin mi geliyorsun?
Ya ben zaten şehirdeyiz her gün.
Her gün yiyorum diyorsun.
Ne yiyek? Ben et yiyeceğim ya.
Sen döner mi yiyeceksin? Ne yiyeceksin?
Ha, ekmek arası döner alacağım. Bol soğanlı.
Tamam. Of. O da aklıma yattı da.
Hadi gel sipariş alın da bunu.
Şimdi ne abi, ayaküstü mü veriyoruz? Of, lan kadayıf madayıf da var ya.
Merhaba.
Kadayıf falan da var abi. Süper süper. Süper baba. Baba beni Türk hekimlerine emanet edin. Ben böyle yerleri severim abi. Ben şeyi sevmem.
Bak ne yapak biliyor musun?
Ben böyle başka şey.
Ortaya bir döner söyleyek. Bir de ortaya bundan söyleyek.
Tamam ha bak bir tadına bakmış olalım.
İkişer de önden çorbalar. He.
Ben de yedim de geldim yani.
Ya ben kahvaltı tamam.
Sen aradığında ben yiyordum ama dediğin gibi yapalım aynen.
Tamam sen canın ne istiyorsa söyle o zaman.
Sen bir döner söyle abi.
Tamam. Ondan sonra önden çorba içer miyiz?
İçeriz.
Sen abime işkembe ver, bana ezogelin ver o zaman.
Ne
Bir de sulu yemek ortaya her türlü bir şey yapacak. Abi söyleyecek. Hadi söyle bana ne yiyeceğim?
Ne yiyelim abi? Patlıcan.
Yeşil fasulye, kuru fasulye.
Ne, hangisini seversin? Kuru mu seversin? Şu fena değil diyor.
Ya benim fark etmez.
Şundan olsun abi. Tamam. Tamam. Vallahi tatlılar falan da süper ha. Çorbaya bakar mısın? Her şey zaten bol kepçe. Her şey de lezzetli. Ben başka yere gitmem abi. Benim sevdiğim şeyler, yerler böyle mekanlar. Yani daha böyle subdued, daha... Vallahi döner de süper ya. Ben bir izninizle tadına bakacağım arkadaşlar. Vallahi çok iyi. Yani kuru falan değil. Döner süper. Ben tadına bakma ayağına götürüyorum. Yumuşacık. Hiç öyle hani kuruma muruma. Ya normalde bütün gün orada dönmüyor mu bu? Hiç kurumuş falan değil. Niye böyle? Çok iyi ya. Vallahi 10 numara direkt.
Hayallerini de tamamlarlardı.
Arkadaş sanki et ucuz diye herhalde silme et ya.
Bu açıdan da bizlere çok değerli bilgiler aktarırlardı.
Yemeğin yarısı et abi.
Tabii ki bütün kiliselerine Doğu Roma'nın baktığımızda muhakkak bu süsleme programını buluyoruz.
Salata da gayet güzeldi ama tabii Anadolu çocuğu ekmek yemeden doymaz.
İnşa ve simülasyon sanatçının kafasına göre herhangi bir şeyin üretmesi mümkün değildi.
Ekmeğin de dibini gördük yani. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yedik içtik yani bayağı bir 3-4 tabak çorbasıydı, pilavıydı falan. 52 dolar hesap geldi. Şaşırdım yani çünkü bizim orada falan böyle bir Türk lokantasına gidip yiyeyim desen en az bir 80-90 bırakırsın yani. Ustamın ellerine sağlık. Gerçekten hem çok lezzetliydi hem hesaplıydı. Paterson'a gelirseniz mutlaka Huzur Restoran'a geliyorsunuz. 10 numara. Evet, Tadım Restoranı arkamda. Yani bir dahaki seferde oraya geliriz yani. Kapalıymış buraya. Çiğ köfte var diyor bak.
Fasulye. Abi şöyle bir tane hasır kart alalım mı?
Selamünaleyküm. Oo. Künefe ya. Abi tatlılara baksana ya. Süper. Ustam memleket neresi? Aa, hemşeriyiz ya, neresinden?
Alın.
Biz de İskilipliyiz bak. Evet abi. Kaç yıldır Amerika'dasın abi?
Çok oldu ya.
Oo ne güzel ya. Abi çok çeşit var ya. Yani Türkiye'deki çeşitlerin hepsi var baksana. Şunu Türkiye'de bile görmedim ben. Ne bu? Bildiğimiz fıstık ezmesi. Tamam, fıstık. Ezme. <clears throat> Baklava, şöbiyet, havuç dilimi, kadayıf.
Tatlı olarak da böyle değişik bir şey yaptırdık. Buna hasır diyorlar. Böyle künefeden biraz farklı oluyor ama tadı falan çok güzel. Şöyle bir alayım. Çıtır çıtır vallahi. Çok güzel maşallah. Ustanın eline sağlık. 10 numara yapmış. Şerbeti falan da çok fazla değil. Çok ağır değil yani.
I wake up, I go ball, I go hard with my dog.
Evet arkadaşlar, yedik içtik. Yemek çok güzeldi. Şimdi atışa gidiyoruz. Yakınlarda bir shooting range var. Daha önce hiç gitmedik oraya. Bakalım gidelim. Nasıl bir yermiş? Fena bir yere benzemiyor.
Ring. I'm putting on my team.
Arkadaşlar mekana geldik.
Money come flow, no sink. Spring, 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 spring. Double cup, cup my drink. Love my little baby, no leak. I be counting money, no sheet. I get to it up in my sleep. Show you how chain when the money came. Money bang him, get money back.
Yine okumak isterseniz okuyabilirsiniz ama şu altınızda
Need a money counter for the money, ayy. No, I need you here, so don't you run away. Mathematics, act like a nerd. I be counting 30 by the third. Drop top doors go vert.
güvenlikle ilgili bilgilendirme falan var. Bu videoyu izliyorsunuz önce.
Like total?
So for the rental,
So 45 and 70, so it's gonna be like 90 most likely.
Yeah.
Bakıyorum şöyle bir, ya var ya ne ararsanız var.
This one?
<laughs> Resmen dibim düştü. Karşıda zaten direkt Sig Sauer'lar var. 226 Elite falan. Şunları yani bir ele geçirmişken denemek lazım. Ama süper yani. Şöyle bir yakından bakmaya çalışalım ne var ne yok.
The same price?
Abi bakıyorum şöyle bir sağ taraftan başlıyor. 45 ACP
How much is 10? How much is 10?
Berettalar var. Berettalardan sonra hemen altında HK'ler, yani siz göremiyorsunuz. Çok yaklaştırmıyor.
10 millimeter.
Ama
Okay.
ben direkt etiketlerine bakıyorum. Sig Sauer, Beretta, HK, Smith Wesson,
7.
Yep, 7.
Ruger. Sig Sauer'ın bayağı modelleri var. HK'nin de bayağı modelleri var. Yani selection bayağı zengin.
Yeah, how many?
Two.
Two? And you're good on eyes and ears?
We have it. We have it. This is mine and he has one.
All right, yeah.
Isınma amaçlı şimdi buradan biraz daha mesafede çalışacağız.
3-4 tane kaçırdım. Bizim yerli firma biliyorsunuz Turan. Onların mermilerini kullanıyorum. Gerçekten gördüğünüz gibi çekirdek gibi yiyor. En ufak bir tane bile malfunction, tutukluk, ıvır zıvır hiçbir şey yaşamadık. Tebrik ederim yani gerçekten güzel mermi yapmışlar. Hani bu mermiyi zaten kendi paramızla aldık. Sponsorumuz falan değil. Mermide bir arıza olsa söylerdim yani. Ama tıkır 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 çekirdek gibi yedi arkadaşlar. Hiç. Bana mısın demez. Yani Türk malı her malı. Sanırım bir tane kaçırdım. Diğerleri gördüğünüz gibi bayağı iyi topladı. Ya attıkça düzeliyor yani. Silaha da alışıyoruz tabii. Turan hep Türkiye'den geldi. Vatan kokuyor. Çekirdek. Sig Sauer SP 2022 takır takır. Evet arkadaşlar, bayanlar baylar, merdivenden kayanlar ısınma atışlarımızı yaptık. Gördüğünüz gibi Sig Sauer SP 2022 Singer dikiş makinesi gibi tıkır tıkır çalışıyor. Şimdi biraz ısındık. 25 yerde gönderdik. Bir daha atacağız bakalım.
Lately it's looking like everything perfect. Out the mud with it, I put the work in. You can find me where that turf is. Pin precision like a surgeon. Bad ones used to curve me. Showing up to the show when the curtain split. She know that I'm worth it. I'm finna go up, I'm aerial. I got the hit stash, got a bracelet for impact. Real tricky, quick to flip a pretty penny to a thick stack, quick stack. Think fast, I talk real. I give a fuck about how they feel. Me and Zay just dropped the propane and it sounded like mass appeal for my
12 tanesi tam hedefte, 1, 2, 3 tane kaçırmışız. Çok da öyle yakın bir mesafe değil. Arkadaşlar önemli antrenmanlardan bir tanesi de sadece böyle tık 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 atış yapmak değil. Hazır pozisyonundan nişan pozisyonuna geçip seri atış yapabilmek. Şimdi onun çalışmasını yapacağım.
Young man with an old mind, so I ain't worried about slight shit. I be up till sunrise, I'm Out on my night shift. I got a bottle of bourbon, a bundle of hundreds. I'm jiggy, I'm flexing a bit. Figured I hit it and quit it. I'm busy, I ain't got the minutes for texting that bitch. Came from the gutter with me and my brother. I'm moving my mother right out of the city. Bitch, I'm a star and they know I go hard, so I'm kissing them babies and signing them titties. Going blinging like.
Evet, birkaç tane kaçırdık ama fena değil. Biraz daha farklı bir antrenman yapacağız. Sağlı sollu, bir ona bir ona, bir ona bir ona. Tesisleri de şöyle bir geziyorum. Burası da böyle eğitim amaçlı bir oda. Şöyle bakın. Burada da işte ders falan veriyorlar. Yani mesela AR-15'i öğrenmek için falan. Burası da böyle bir ortam. Çıkalım başka. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Şimdi valla ben çok güzel bir gün geçirdim. Yedik içtik canavar gibi, üstüne tatlısı tuzlusu falan derken atışımızı yaptık. Mekan güzeldi, benim hoşuma gitti yani. Gerçekten güzel bir gündü. Benimle bugün takıldığınız için sizlere çok teşekkür ederim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için... <laughs> Olmadı bir daha. Evet arkadaşlar, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ya gerçekten...